Çıkana kadar bir ayet, bir hadis anlamlandıralım inşallah. Ondan sonra cenaze namazımıza geçeceğiz. Okuduğum hadisi şerifte her böyle cenaze merasimlerinde duyduğumuz gibi Allah-u Teala buyuruyor ki her nefis, dünyaya gelmiş olan her can ölümü tadacaktır ve sonra yine bana döndürüleceksiniz buyuruyor. Okuduğum hadis-i şerifte Allah Resulü, alemlere rahmet gönderilen, bize önder ve peygamber olan Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, size iki şey emanet bırakıyorum diyor. Birincisi Kur'an, ikincisi sünnettir, sünnetimdir. Siz bu ikisine sımsıkı sarıldığınız vakit yolunuzdan şaşmayacaksınız. Doğru yolu bulacaksınız. Cenneti hak edeceksiniz buyuruyor. Değerli cemaatimiz, biz dünya hayatımızda şu fani ömrümüzde, sınırlı ömrümüzde Kur'an'ın ışığında, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın yolunda bir ömür sürerek bu ömrümüzü, fani dünya hayatımızı sonlandıracağız. Bulunduğumuz merhum Mustafa ağabeyimiz ve Ümit ağabeyimiz de Allah-u Teala'nın onlara vermiş olduğu ömür sermayelerini tüketerek bu fani alemden ahiret alemine, ebedi olan aleme, Allah-u Teala'nın huzuruna gidiyorlar. Ve bu yolculuğa çıktıklarında da bizlerden birkaç şey istiyorlar. Onların bir tanesi iyi bir Müslüman olarak yaşadıklarına dair şahitlik, diğeri ise bu dünyada eş olduk, dost olduk, akraba olduk, kardeş olduk. Allah-u Teala bizlerin arasına birkaç bağ nasip etti, muhabbet kurduk. Ve bu yolculuğumuzu sizden önce tamamladık ve ahiret yolculuğuna çıkıyoruz, sizden helallik istiyoruz diyorlar.
İki cenazemiz için de soruyorum.
Hem merhum Mustafa ağabeyimiz, hem merhum Ümit ağabeyimiz dünya hali hayatında, kemali sıhhatlerinde yaşar iken kamil bir imana sahip Müslüman olduklarına şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Ederiz.
Allah Teala şahitliğinizi kabul eylesin. Mustafa ağabeyimiz ve Ümit ağabeyimiz için dünyada ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Lütfen helal ediniz.
Helal olsun.
Allah Azze ve Celle hüsnü şehadetinizi ve helalinizi kabul eylesin. Allah Teala şu kısacık ömrümüzü hayırlı bir şekilde tamamlayabilmeyi, ebedi olan, baki olan ahirete kamil bir iman ile onun huzuruna girebilmeyi her birimize ayrı ayrı nasip eylesin.
Ümit ağabeyimizin okuması da aynı şekilde mahallesinde bu akşam başlamak suretiyle 3 akşam boyunca akşam namazına müteakip camisinde okuma yapılacaktır. Buradan duyurmuş olalım. Değerli cemaatimiz, bir Ümit ağabeyimizin cenazesini hocamız kılacak.
Mustafa ağabeyimiz için, Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, buyurun hazır olan imama, her kişi niyetine. Allahu Ekber.
Allah için namaza, Resulullah için salavata, meyyit için duaya, buyurun önümüzdeki hazır olan imama. Allahu Ekber.
34. Bartın Bartın 080. Kenara çek.
0880.
Ha, şüpheli hareketleri var. Bak dikkat edin arkadaşlar. Ne yapacağı belli olmaz. Telsizden mi geçtiler bu şeyi, plakayı? He?
Evet.
Telsizden geçilen plaka evet şurada. Hemen arada önünü kessinler. Tipi de hoşuma gitmedi. Amcaoğlu.